Evet arkadaşlar.
Ne yapacağız oğlum biz?
Şimdi ev yapacağız.
Kartondan ev yapacağız değil mi?
Evet, burada.
Malzemelerimiz burada.
Çatımız burada.
Evet, o da çatımız.
Çatımız, kapımız.
Evet, o da kapımız olacak.
Ay.
Bu da evimizin duvarları. Sen bana yardım edeceksin, tamam mı oğlum?
Hadi baba.
Tamam.
Yapısını ver şimdi.
Hadi, hadi yapalım oğlum, başlayalım.
Hadi şimdi buraya yapısını koyun.
Evet arkadaşlar, biz evimizi yapacağız şimdi.
Hadi.
Evet arkadaşlar.
Evet, topların içine koyun.
Yiğit Ali'nin evinin çoğunu tamamladık. Sıra kapı ve pencerede. Yiğit Ali, topları ne yapıyorsun oğlum?
İçine koyun.
Evin içine mi atıyorsun?
Evet.
Biz bu eve kapı yapacağız değil mi oğlum? Yiğit Ali.
Top gitti. Ay.
Hadi bakalım, sıra şimdi kapıda.
Şimdi de bu ayın.
Evet arkadaşlar. Yiğit Ali'nin evi hazır. Yiğit Ali, evin içinde misin? Pencereden bakabilir misin? Aa, merhaba. <laughs>
Hayır.
Ne yapıyorsun orada?
Kapıyı ben açayım.
Hadi çık bakalım.
Ben ama ben kendim açacağım.
Kendin açacaksın, tamam oğlum. Topların içinde oğlum. Aa, bak bahçe çitlerini yıktın.
Ay, aa.
Ah.
Baba sen gider misin?
Tamam, şunu düzeltelim oğlum.
Ben eve gideyim.
Traktörü nereye götürüyorsun? Yiğit Ali. Arabanı da al. Görüşürüz. Yiğit Ali'nin evine bakalım. Nerede evi? Burada mısın? <laughs>
Wow! Bu neydi? Ay, ay, bu neydi böyle?
Ne oldu? Ben şimdi topları sana atıyorum pencerenden. Yiğit Ali. Kapıyı kapatalım. Elini çek oğlum.
Ama, ama ben kendim kapıyı. Ay, ben yapacağım.
Topları atalım içine.
Evet.
Al bakalım.
Anneciğim.
Hadi. Pencerenden at bakalım.
Aa baba, bak gibi buradan çık.
Tamam.
İnirsen.
Onu çekelim oğlum buradan. Doğru söylüyorsun.
Bu topu da at.
Ha, olmuyor.
Nereden atıyorsun oğlum topları?
Süpürgeyi de atalım. Süpürgeyi de
Bak evinin kapısını açık unutmuşsun. Ben kapatayım burayı. Kapattım.
ama kapı, ama ben kapatacağım.
Sen kapat. Hadi bakalım.
Kapattım kapıyı.
Kapattın mı?
Hı?
Tamam, şöyle şöyle yapalım.
Süpürgeler mi?
Oyuncağını da mı attın içine?
Araba da gelecek. Araba gider mi? Araba gelecek.
Arabayı kapıdan koy oğlum, gel. Kapıdan içeri at. Yiğit Ali. Yiğit Ali. Ne yaptın?
Hadi ben de sen yaptın. Bravo. Baba. Bir çarpı gitsene.
İtfaiye nerede?
Baba, baba, bu da baba ona al.
Tamam. Evine koyalım mı bu oyuncakları?
Evet.
Hadi bakalım. Kapıyı aç sen. İçeri gir. Kapıyı aç oğlum. Ben sana oyuncaklarını götürüyorum. Hoppa. Görüşürüz oğlum.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Anne bu, baba burada korkarım ben. Korkarım.
Korkar mısın?
Evet korkarım. Hadi açalım.
Hadi açalım. Ama bak buraya pencere yaptık ışık olsun diye. Bu evin içine de ışık yapalım mı?
Hı?
Işık yapalım mı evin içine?
Evet ışık.
Işık yansın değil mi?
Evet.
Hmm, şu çat çatısından ışıklar yapalım.
Hadi yapalım.
Yıldızlı ay yapalım, tamam mı?
Buradan. Aa!
Neler varmış burada?
Bu ambulans benim baba.
Oğlum o ambulans senin değil.
Hı?
Senin değil o.
Ama ambulans benim.
Oğlum o ambulans değil, o ekip arabası.
Ama ambulans.
Ambulans mı?
Evet.
Tamam.
Ama da bir şeyim var. Ama da bir şeyim var.
Peki evin içindeki oyuncaklar ne olacak oğlum?
Aa, bunlar ne?
Kamyonla vinç.
Bunda bir de
Onlar oyuncak kamyon Leo mu biri?
bir dedi. Kim
Yiğit Ali, oyuncakların ne olacak oğlum?
kim götürecek acaba? Kamyon.
Kamyon evin içine mi girdi?
Ah, kamyon nerede?
Nerede kamyon?
Baba ışık yapsana sen.
He?
Işık.
Işık.
Evet ya, ışık yap şimdi.
Tamam.
Nasıl olmuş oğlum o?
Işığı açsana baba.
Küçük mü olmuş biraz?
Bu ışığı açsana.
Bir kapat bakalım, ışık geliyor mu? Kapat. Işık geliyor mu oğlum oradan?
Hı?
Aa, bu delikler çok küçük olmuş ve az olmuş.
Bu ışığı açsana.
Efendim?
Işığı açsana.
Işığı mı?
Evet.
Biraz daha mı ışık yapalım oraya?
Evet ama ışığı açsana.
Işığı açayım. Oğlum oraya daha ışık takmadık ki.
Ama ama ışığı ışık ben.
Tamam, ışık yapalım.
Aç bak.
Senin ışıklı oyuncaklarından birini oraya koyalım, olur mu?
Evet. Hadi bakalım.
Sen evin içindeki oyuncakları dışarı çıkartır mısın?
Hayır, çıkartmayacağım.
Evde mi kalacak onlar?
Evet ama ama kapıyı kapatayım.
Kapını kapat oğlum.
Ambulans nerede?
Bilmem. Nereye koydun?
Aa, ambulans kapı kapı.
Aa, senin küçük kamyonun evin içinde mi oğlum? Yiğit Ali.
Aa, kapanmıyor.
Heh, tamam, kapandı oğlum.
Tamam.
Yiğit Ali, senin küçük kamyonun evin içinde mi?
Burada ambulans var.
Am- ambulans nerede?
Aa!
Burada bak.
Baba, babası bak. Baba, orada bir şeyler var.
Evet oğlum.
Hadi onları çıkar. Onları çıkarmalısın.
Onları çıkarmalıyım.
Evet.
Tamam. Evet.
Şimdi çıkalım bunları.
Yiğit Ali yine renkli çubuklarını çıkarttı.
Hadi şimdi çıkalım bunları.
Hadi takalım oğlum bakalım. Sen tak oğlum. Ben sana bakayım.
Bunlar
Taktın mı?
birinci sırada çıkalım. Aa baba bana yardım et.
Sana yardım edeyim.
Aa!
Aa, taktın oğlum bak. Aa, bir çubuk yaptın. Tamam, ucuna bir daha ekleyelim. Yiğit Ali.
Burada balık yakalıyor.
Balık yakalıyorsun. Olta mı yaptın sen?
Evet.
Bu renkleri sayalım. Bu hangi renkti oğlum?
Sarı.
Sarı. Peki bu?
Yeşil.
Peki bu?
Kızma.
Aferin sana.
Hadi şimdi hadi pasta bir şey yapalım.
Başka bir şey yapalım. Hadi bakalım. Bir tane olta yaptın değil mi sen? Balık oltası.
Wow. Bunlar da kızımın yeşil mi?
Evet, onlar da kırmızıyla yeşil.
Evet, hadi çıkalım buna.
Hadi takalım.
Neydi? Baba buradan buraya. Ha, buraya çıktı.
Oltayı biraz daha büyütelim.
Taktı.
Aferin oğlum.
Bu.
Şimdi sıra kırmızıda.
Kırmızı bu ya. Ay baba.
Olmadı mı oraya?
Evet ama da bana yardım et baba.
Tamam, yardım edeyim. Getir bakalım buraya.
Getirdim.
Bana ver bakalım. Sen buraya mı takmaya çalışıyorsun?
Evet ama tıkamıyorum.
Tamam.
Wow. Burada şurada.
Al bakalım, taktım.
Wow. Çok güzel.
Tamam, tamamla bakalım. Ne yapmak istiyordun sen?
Çok güzelmiş bebek.
Yeşil çubuğu da tak oğlum. Aa, ne yaptın öyle? Dikkat et oğlum.
Aa.
Aa.
Baba orada onu oradan çek. Kapının içinden gireceğim.
Tamam, hadi bakalım oğlum, bunları çekelim.
Babamın kapını aç. Oradan biraz daha yapacağım.
İçeri mi gireceksin?
Evet ama onu da oraya koy.
Tamam, sen gir oğlum, ben vereyim sana.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi koy. Koy.
Ben pencereden veriyorum, sen al oğlum. Al bakalım. Evine mi koyacaksın bunları?
Evet.
Al bakalım. Evin içini sağlamlaştıralım oğlum bunlarla.
Baba. Bu da sen yakala. Ana.
Tamam, Legoları ben alayım. Hadi bakalım, bütün bu çubukları evin içine koyalım. Hadi bakalım.
Aa, bu da ne?
Aa, o hamur kesmek için bıçak.
Baba ama aslında sen onları dışarı çıkar. Onları içine koyacağız.
Tamam, kendi kutusunun içine mi koyalım?
Evet.
Top, toplayalım hadi. Aa, bir şey geldi. Senin evine girmek isteyen bir şey geldi. Ne bu oğlum? Aa, köpeğin geldi. Yiğit Ali.
Anne baba onu oradan çıkar çıkar.
Tamam hadi onu
Dışarı, dışarı çıkar onları.
çıkaralım oğlum onları.
Sen çıkar. Sen çıkar.